Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde pratik, etsiz çiğ köfte tarifiyle geldim. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi hemen tarifime başlıyorum. Çiğ köfte yoğurma kabımın içerisine her evde bulunan klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsünde üç buçuk su bardağı esmer köftelik bulgur ekledim. Ve üzerine üç su bardağı kaynar su ekliyorum. Kaşık yardımıyla karıştırarak yarım saat boyunca bulgurların şişmesi için dinlendiriyorum. Üzerine bir tepsi veya bir kapakla kapatıyorum. Yarım saat boyunca dinlendirdim. Bulgurlar artık şişti. Şimdi salçasını ve baharatlarını eklemeye geçiyorum. Bir dolu yemek kaşığı domates salçası, iki dolu yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Ve bir büyük baş soğan, beş diş sarımsakları rendeledim ve suyunu sıktım. Şimdi yarım çay bardağı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı isot ekliyorum. Baharat, salça ve soğanları önce bir karıştırıyorum baharatların yumuşaması için. Daha sonra yavaş yavaş bulgura ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi artık iki elimle görmüş olduğunuz gibi yirmi dakika boyunca yoğuruyorum. Hazırlamış olduğum yöntemle evde kolay bir şekilde çiğ köfte hazırlayabilirsiniz. Bu tariften sonra hazır almaya son diyebilirim. Yiyenler tadını çok beğendi ve herkes tarif istiyor. on beş yirmi dakika boyunca yoğurdum. Şimdi üzerine bir dolu kase buz ekliyorum. Buzlar eriyinceye kadar tekrardan yoğurmaya devam ediyorum.
Buzlar eriyinceye kadar yoğurdum. Şimdi üzerine yarım dilim limon ekliyorum ve tekrardan on dakika boyunca daha yoğuruyorum. Artık kıvamı yavaş yavaş olmaya başladı. on dakikanın sonunda limon dilimlerini alıyorum ve üzerine bir su bardağı hakiki sızma zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı nar ekşisi ekliyorum. Artık nar ekşisi tamamen damak zevkinize bağlı. Nasıl seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Şimdi tekrardan güzelce yoğuruyorum. on dakika boyunca yoğurdum. Şimdi üzerine yarım demet ince ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Maydanozları da çiğ köfteme karıştırıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Toplamda kırk beş dakika boyunca çiğ köftemi yoğurdum ve hazırladım. Artık servise hazır. Bir tabak dolusu kıvırcıkların üzerine görmüş olduğunuz gibi çiğ köftelerimi sıkıyorum. Sıkma işlemini eldiven kullanarak hazırlarsanız dışarıda satılanlar gibi olacaktır.
Şimdi sizlere lavaşa sararak da göstermek istiyorum. Lavaşlarımı bu arada kendim hazırladım. İlerleyen zamanlarda tarifini sizlerle paylaşacağım. Lavaşa sardım ve üzerine nar ekşisi ekledikten sonra bir iki parmak kalınlığında kesiyorum. Bu şekilde de misafirlerinize ve ev halkına hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Çiğ köfte tarifim hem ekonomik hem de çok pratik. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evde etsiz pratik bir yöntemle çiğ köfte tarifimi sizlerle paylaştım. Şimdi bir tane alarak üzerine de bol limon sıkarak sizlere göstermek istiyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.